Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra geri geldim. Bu videoda yani ben sıkıldım yani. Evet, geri geldim. Şimdi bugün arkadaşlar yarın Elbistan'a gideceğim. Bu videoyu inşallah sizle paylaşabilirim. Sizin size soru soruyorum. Ha, cevaplarını size söyleyeceğim. Evet, adım Kayra. Soyadım Kök. Size bunu belirtemedim maalesef. Annem çok kızdı ama size belirteceğim. Adım Kayra Kök. yedi sekiz yaşındayım. Bu, bu videoda kendimi tanıtacağım. Adıyaman'da yaşıyorum. Memleketim Kahramanmaraş Elbistan. Abimin adı Mehmetcan. Abimi tanımıyorum. Çünkü bu hikaye çok uzun. Ben size anlatmayayım, babam kızar. Siz bu videoda benim çok başarılı bir öğrenci oldu ve sınavda kazandı. O yüzden sizi çok seviyorum. Şimdi videoyu kapatacağım. Yarın size unutmayacağım. Bu sefer söz size yapacağım bu videoyu. Söz vereceğim ve abone olmayı unutmayın. Tam olarak yüz bin abone gelirse size Elbistan'ın giriş yolunu çekeceğim size göre. Evet. Şimdi videoyu ben kapatayım. Görüşürüz. Bay bay.